Herkese merhaba. Benito Mussolini. Duce lakabıyla tanınan diktatör lider Benito Mussolini, tıpkı Alman lider Adolf Hitler gibi, İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında belirleyici bir rol oynadı. Ancak buralara geçmeden önce, gençlik yıllarını ve bu duruma nasıl geldiğini bilmek, bir şeyleri daha iyi anlamamızda yardımcı olacaktır. 29 Temmuz 1883 tarihinde, demirci bir babanın oğlu olarak Forli'de dünyaya gelen Benito Mussolini, daha ilk ve orta öğretim hayatı sırasında, disiplinsiz ve saldırgan davranışları nedeniyle iki defa okuldan uzaklaştırıldı. Gençlik yıllarında sosyalist düşüncelere ilgi duyan Benito Mussolini, Lozan Üniversitesi'nde gördüğü eğitimden sonra öğretmenlik yapmaya başladı. Yıllar 1902'yi gösterdiğinde askerlik görevinden kaçabilmek için İtalya'ya gitmişse de 2 yıl sonra tekrar döndü ve İtalyan Sosyalist Partisi'ne katılarak partinin yayın organı olan Avanti gazetesinde çalışmaya başladı. Bir süre çalışmış olduğu gazetede başyazarlık yapan Benito Mussolini, 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine, yıllar önce kaçmış olduğu askerlik mesleğini bu defa görmezden gelmeyerek orduya yazıldı. Bu hareket, tamamen Birinci Dünya Savaşı'na katılmak ve kendini göstermek içindi. Ancak çok geçmeden katılmış olduğu Sosyalist Parti ile ters düştü. Sosyalist Parti, tarafsız bir politika izlenmesi gerektiğini söylerken, Mussolini, tam tersi bir tutum sergiliyordu. Bu yüzden, gazeteden uzaklaştırılması çok uzun sürmedi. Bunlara rağmen, 2 yıl boyunca, piyade olarak, askerlik mesleğini sürdüren Mussolini, savaşta yaralanınca, Milano'ya dönmek zorunda kaldı. İtalya'ya dönüşünde, sağ görüşlü bir gazetede editörlük yapmaya başladı. Aradan birkaç ay geçtikten sonra, Mussolini, katılmış olduğu sağ görüşlü siyasi partiden atıldı ve sosyalist görüşlü siyasi fikri tamamen değişmeye başladı. Sosyalizmden iyice uzaklaşan ve sosyalist görüşleri bir kenara bırakan Mussolini, hepinizin tahmin edebileceği üzere faşizm ideolojisine yöneldi. Faşizm ismini verdiği ideolojinin temellerini atabilmek amacıyla zaman kaybetmeden harekete geçti. Çok geçmeden İtalya'nın içinde bulunduğu siyasi kargaşa ve çökmüş ekonomisini düzeltebilmek amacıyla antikomünist, antikapitalist ve çeşitli sağcı grupları, Faşist Mücadele Birliklerinin İttifakı ismini verdiği örgütle bir araya getirdi. Hemen akabinde de ittifakı lağvederek 1921 yılında Ulusal Faşist Parti'yi kurdu.
Lider veya kral anlamına gelen Duce unvanını kullanan Benito Mussolini, başa geldiği takdirde, ülkenin içinde bulunmuş olduğu tüm sıkıntıları ve problemleri çözeceğini vaat ediyor, eski Roma İmparatorluğu'nun ihtişamlı günlerini geri getireceğine dair söz veriyordu. Bir yanda bunlar olurken, diğer yanda, partinin yarı askeri milis kuvvetini oluşturan kara gömlekliler, kargaşadan faydalanıyor, komünist gruplarla ve grevci işçilerle çatışıyordu. Yıl 1922'yi gösterdiğinde, Benito Mussolini ve ardından gelen faşistler, Napoli'den Roma'ya kadar yürüme kararı aldılar. Yürüyen kişi sayısı 26.000 gibi büyük bir sayıydı. Birinci Dünya Savaşı'nda istediğini elde edemeyen ve İtalyan halkının durumunu bilen Kral 3. Vittorio, hayal kırıklığına uğramış milletinin sorunlarını Mussolini'nin çözeceğine inanıyordu. Kral 3. Vittorio, meydana gelen yürüyüşü ve toplumsal krizi, şiddetsiz bir şekilde çözebilmek amacıyla, faşist lider Benito Mussolini'yi başbakan olarak atadı. İşin tuhaf yanı ise, partinin 1921 yılında çok düşük bir oy oranı almış olmasına rağmen, yine de Mussolini'nin başbakan olarak atanmasıydı. Bu durum ve sonrasında yaşananlar, bir diğer diktatör lider Adolf Hitler'e de ilham kaynağı oldu. İktidara gelir gelmez, liberallerin desteğini alan Mussolini, tasarladığı ve düşünme aşamasında olduğu tüm uygulamaları gerçekleştirmek için harekete geçti. İtalya'yı kısa bir süre içinde bir polis devleti haline getiren Mussolini, kurmuş olduğu faşist parti dışındaki tüm partileri kapattı. Seçim sisteminde yeni düzenlemeler yaptı. Gazete ve kitaplara belirli sansürler getirdi. Sendikaları kanun dışı ilan eden Mussolini, eğitimi kontrol altına alarak bu alanlara nüfuz etmeye başladı. Ekonomiyi faşistleştirmek ve canlandırmak amacıyla çiftçileri teşvik edip tüm ülkeyi tren raylarıyla ve otobanlarla kapladı. Yapmış olduğu tüm çalışmalar neticesinde işsizlik oranı azalınca Mussolini'nin popülaritesi artmaya ve nüfuzu daha da güçlenmeye başladı. Tüm gücü elinde bulundurmak amacıyla kamu çalışmalarından sorumlu oldu. Tüm bakanlıkların görevini üstlendi. Bu sayede kendisiyle rekabet edebilecek veya ona karşı çıkabilecek tek bir güç bile kalmıyordu. Mussolini, daha da etkili olabilmek ve kurmuş olduğu faşist partinin yükselmesi için İtalya'da yeni kanunlar yazdı. Bununla da yetinmeyip tüm öğretim görevlilerini bir araya toplayarak faşist rejimi savunacaklarına dair bir yemin ettirdi. Gazeteleri de ele geçiren Mussolini, sadece kendisinin seçmiş olduğu kişilerin gazetede çalışmasına izin veriyordu.
Tahmin edilebileceği üzere, bunlar da Faşist Parti'nin üyeleriydiler. Mussolini, tüm İtalyan halkını, dernekleri ve şirketleri kontrol altında tutabilmek amacıyla gereken her şeyi yaptı. 1935 yılında güçlendiğini ve uluslararası arenaya çıktığını ilan etmek amacıyla Habeşistan'a asker çıkardı. Belirli bir nedeni olmaksızın, sırf sömürge elde edebilmek ve dünya devletlerine gerçek gücünü göstermek için Habeşistan'ı işgal etti. Takip eden sonraki yılda Hitler ile Mussolini arasında Berlin-Roma mihveri kuruldu. Yani Adolf Hitler ilham aldığı Benito Mussolini ile anlaşmış oluyordu. Yapılan bu anlaşma sonucu Adolf Hitler'in İtalyan halkı üzerindeki etkisi arttı ve bu durum Kral 3. Vittorio'yu endişelendirmeye başladı. İtalyan halkı da tıpkı kral gibi ne olacağını merak ediyor ve endişe beraberinde korkuyu da getiriyordu. İki devletin lideri de faşist partilerin başında olmalarına rağmen Alman Nazizmi daha koyu ve daha sertti. Üstelik sanayinin devletleştirilmesi ve kapitalist sınıfın ortadan kaldırılması konusuna da karşı çıkıyordu. Adolf Hitler, önce Orta Avrupa, daha sonra Doğu ve Batı Avrupa'yı topraklarına katabilmek amacıyla, 1 Eylül 1939 yılının sabahında Polonya'ya saldırdı ve İkinci Dünya Savaşı resmen başlamış oldu. Onunla aynı görüşte olan ve Roma İmparatorluğu'nu tekrar canlandırmak isteyen Mussolini, Almanya ile Hitler ile birlikte hareket ederek Mihver bloğunda savaşa katılmış oldu. Faşist Parti'nin içindeki birçok kişi karşı çıksa da Mussolini, 10 Haziran 1940 tarihinde savaşa girdiklerini ilan etti. Ancak kısa sürede Kuzey Afrika ve Balkanlar başta olmak üzere müttefik devletlere, özellikle de İngiltere'ye yenilmeye başlayınca güç kaybetmeye başladı. Hitler, kendisine destek verse de uzunca bir süre direnemedi. Yıl 1943 tarihini gösterdiğinde, komünistler önderliğindeki direnişçilerin ülkede etkili olması ve müttefiklerin çıkarma yapması sonucu, Kral 3. Vittorio, Benito Mussolini'yi görevden aldı. Haberi alan Hitler, Benito Mussolini'yi kurtarmak amacıyla Kuzey İtalya'yı işgal etti ve Hitler'in emriyle, özel bir birim olan Otto Skorzeny, 12 Eylül 1943 yılında Mussolini'yi tutuklu bulunmuş olduğu otelden kurtardı. Önce model uçakla Roma'ya, daha sonra ise, aynı günün akşamı, bir nakliye uçağı ile Viyana'ya kaçırıldı. Takip eden birkaç gün sonra, Mussolini ile oğlu, Hitler'in karargahına götürüldü. Onu karşılayan Hitler, İtalya'dan karısının da gelmesiyle beraber, Bavyera kraliyet ailesine ait olan bir şatoya yerleştirildi.
Daha sonra Kuzey İtalya'ya döndü. Savaşın son günlerinde bir Alman delegesini bekleyen Mussolini, kısa sürede aldatıldığını anladı ve kaçmaya çalıştı. Amacı önce İspanya'ya kaçmak, ardından da İsviçre'ye gitmekti. Faşistler yakalanmasına rağmen Mussolini kaçmayı başardı. Ancak uzun zaman geçmeden Como Gölü yakınlarında partizanlar tarafından bir arabanın içinde yakalandı. 28 Nisan günü, Ulusal Kurtuluş Komitesi'nden öldürme emri alan Walter Odios isimli bir albay, Mussolini ve metresi Petacci'yi vurarak öldürdü. Öldürülme olayı resmi versiyonuna göre şöyle gelişmiştir. Audisio, Mussolini ve metresi Petacci'nin tutuklu oldukları çiftlik evine gitti ve tutuklu kaldıkları odaya girdi. Onlara İtalyan ulusuna adaleti iade etmek üzere görevlendirilmiş bulunuyorum diyerek çok kısa bir konuşma yaptı. Sonra ikisine de çökün diye emretti ama bunu reddeden Petacci, Mussolini'ye sarıldı. Audisio'nun elindeki makineli tüfek tutukluk yaptı, patlamadı. Bir ikinci silah da tutukluk yaptı. Sonunda dayanamayan Albay Audisio, muhafızlardan birinin makineli tüfeğini kaparak ikisine doğrulttu. Audisio ilk önce Mussolini'nin metresi Petacci'ye ateş etti ve Petacci vurularak yere düştü. Tam o sırada Mussolini ceketini açtı ve "Göğsümden vur beni" diye haykırdı. Audisio hiç beklemeden ateş ederek Mussolini'yi göğsünden vurdu. Mussolini yere düştü ama ölmedi ve ağır nefes alıyordu. Audisio yanına gitti ve göğsüne bir kurşun daha sıktı. Audisio savaştan sonra yayınladığı anılarında, Mussolini ve metresini toplam 5 kurşun ile vurarak öldürdüğünü belirtmiştir. Bu olaydan sonra, Benito Mussolini'nin bakanları ve İtalyan Sosyal Cumhuriyet yetkilileri, aynı günün akşamı, bir idam mangası önünde öldürüldüler. Ertesi gün, Mussolini, sevgilisi ve birkaç yandaşının cesetleri, Milano'da, Loreto Meydanı'ndaki Esso benzin istasyonunun çatısından, baş aşağı sallandırıldı. Teşhir edilen Mussolini'nin cesedini, halk tekmeledi ve tükürdü. Alaya ve istismara maruz kaldıktan sonra, ceset halka gösterildi ve kentin kuzeyinde, Musocco mezarlığında, bir mezara gömüldü. 1946 yılında, Mussolini'nin cesedi, Domenico Leggisi isimli bir İtalyan politikacı ve iki neofaşist tarafından, mezarı kazılarak kaçırılmış ve cesedi, Milano dışında, 11 yıl boyunca, bir gardıropta saklanmıştır. Ancak, ölümü hakkında başka iddialar da olduğunu söylemeden geçmeyelim. Şunu unutmamak gerekir ki, hiçbir devlet lideri, milletini zorla savaşa sokamaz. Soksa bile, eninde sonunda, layık olduğu sonu bulur. Hiçbir hükümet, baskı ve zulüm yoluyla devleti yönetemez. Bir süre sonra sorunlar baş gösterir ve o lider, korkunç bir sonla ölüme mahkum edilir.
Her lider mutlaka bir gün hak ettiği sonu bulur.